Çiğdemciğim sen de şuradan saç seçelim. Gel benimle. Şöyle bir şov saçı seçelim sana.
Bir denesene aynaları almadan hemen.
Bunu nasıl geçireceğiz kafaya? Bu değil. Şuna bakalım.
Şöyle düşün. Şimdi şurayı da lastikle şey yapacağım, tamam mı? Böyle dün attığım fotoğrafı var mı?
Evet.
Onu sırayla saracağım.
Lastik var mı peki?
Var var, getirdim burada. Ondan sonra bu şöyle biraz havada duracak böyle, tamam mı?
Evet, aynen.
Sonra bir parça saç etrafına dolayacağım. Bunu da kabartıp çat bırakacağız.
Evet. Okey, güzel. Tamam, yap.
Okey.
Okey.
Çok absürt bir makyaj düşünüyorum. Bilmiyorum, çok farklı olacak. Rengarenk.
Rengarenk.
Mikro kaynak yaparız. Mikro kaynak en kısa saça bile yapılıyor.
Saçımı toplayamayayım sonra bütün diplerden böyle kaynak görünsün.
Hayır, sadece ense bölümü, ense bölümü. Sadece ense bölümü olacak. Bir saniye. Düz dur.
Demode saçlar yaptığın için sonra puan alamıyorum diyorsun. Sen böyle bir saç yaparsan nasıl puan alabilirsin benden?
Çiğdemcim ama yani sen de var ya bugün dördüncü gün, 4 gündür sana ben bir türlü bir şey beğendiremedim yani.
Ama yapamıyorsun ki beğenmiyorum. Yani
Yapamıyorsun değil. Bence sen beğenmiyorsun.
dönem saçları, demode saçlar yani doğru düzgün bir şey yapsan zaten ben de beğeneceğim.
Sen çok zor beğeniyorsun Çiğdem. Yani kesinlikle.
Herkes de şaşıracak. Ay Nuray ne güzel saçlar yaptı diye.
Gerçekten ben de şaşıracağım yani.
Göster artık kendini.
Ben de şaşıracağım artık. Ne zaman beğenecek Çiğdem diye sürprizle bekliyorum yani.
Yap o zaman yap.
Her yaptığım saça şunu yapma, bunu yapma, şurama dokunma, burama dokunma.
Bize ortaya bir şey çıkart beğeneyim. Evet.
Ama yeter Çiğdem yani. Ben gerektiği yerde bağırabilirim sana.
Bana sesini yükseltemezsin, bağıramazsın.
O zaman sen de yükseltmeyeceksin Çiğdem yani. Ben nasıl saç yapacağım sen beni böyle düşürürsen? Daha dakika bir gol bir başladık yani.
Doğru düzgün, modern modern saçlar yaparsan
Sen önce şu saçlarına bakar mısın ya? En son ne zaman bakım yaptın Çiğdem?
kim yaptı bu saçları acaba?
En son ondan bahsetmiyorum.
Evet.
En son bu saça ne zaman bakım yaptın? Bir sorabilir miyim acaba?
Gayet memnunum saçlarımdan.
Bir keratin bakım yaptırdın mı sen bu saça acaba?
Kabul etmiyorum. Saçlarıma laf söyleyemezsin ve ben saçımdan memnunum.
Ya yapma Çiğdem ya. Yapma ya Allah aşkına.
Bakımı da yaptım. Sen kendi yaptığın saça bakacaksın.
İlk önce saçına bakacaksın. Tamam mı? Ondan sonra yaptığım topuzlara laf edeceksin.
Hiç de bile. Hiç de bile.
Çok bakımsız bir saçı var, çok kuru bir saçı var gerçekten. Zor bir saç. En zor model bizde.
Şöyle durur musun lütfen? Bir saniye durur musun?
Ben zaten güvenmiyorum yani. Ortaya yine iyi bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Sen böyle zaten ön yargıyla gelirsen zaten ben senden artık puan beklemiyorum. Sürpriz olacak. Sen bana bu sahnede bana 5 puan verirsen inan gerçekten sürpriz olacak yani. Çünkü ben senin kurulup kurulup buraya geldiğine inanıyorum artık yani.
Sana ne bakımdan ayrıca? Hayır hiç alakası yok. Hem sana ne bakımdan?
Sana ne bakımdan diye bir şey yok.
Sana ne yani? Sen saçına bakacaksın.
Saçınıza bakmıyorsunuz. Boyalar, balyajlar bakmıyorsunuz.
Allah Allah.
Gelip kuaförünüzden mucize bekliyorsunuz.
Sen kuaförsün, işini yapacaksın.
Böyle bir şey yok.
İşini yapacaksın.
Böyle bir şey yok.
Bu senin işin.
İlk önce bu saç senin. Sen bakacaksın bu saçına. Bu saç senin.
Benim saçım.
Anlatabiliyor muyum?
Benim saçım senin bakımı bilmem nesi ilgilendirmez. Üslubuna da lütfen dikkat et. Nuray.
Ben üslubumda gayet dikkatliyim Çiğdem.
Hiç de dikkatli değilsin. Sesini yükseltiyorsun, saçıma laf ediyorsun.
Haksızlık yapıyorsunuz.
Ben buraya niçin geliyorum?
Pardon Öncü Bey, pardon.
Çok büyük haksızlık yapıyorsunuz.
Ne gibi bir haksızlık?
Bir makyajı beğenip size 4 puan veriyor.
Evet.
O modelini sizin hiç hakkınızı yemiyor bence.
Ya şu anda sen kendi modelini ağlattın, oradan buraya hala konuşuyorsun ya.
Yaslanın. Benim modelim mutluluktan ağlıyor her zaman. Şu anda öyle.
Belli, belli, belli. Mutluluktan ağladı.
Bak birazdan mutlu olacak.
Resmen asker arkadaşına çevirdin ya onu.
İzleyin.
Makyaj yapılır sormazsın. Hani onu yapsak bunu, saç yapılır bilmem ne. Hep ondan sonra da Çiğdem beğenmedi. Kafanıza göre takılıyorsunuz.
Sana sormuyor muyum Çiğdem? Şu saçları bile seçerken sana soruyorum ama son sözü ben söylerim kuaförün olarak.
Bazı şeyler. İşte son sözü söylersen puan verecek sözü de ben söylerim.
Burada son sözü her zaman ben söylerim.
Baksana bana ne yaptı kocan?
Ben şuna eminim, sonuç olarak mutluluktan ağlayacaksın.
Aha, sen de gözyaşı çizer.
Yok yok, gerçekten bak şunu
Asla hayır. Hayır öyle yok. Öyle bir şey yok.
Sen nasıl katlanıyorsun
söylemeliyim sana. Ayrıca
Döner misin?
yani?
yok bilmem askerdiler bilmem, bu tamamen bizi kıskanıyorlar ve bizim moralimizi bilmem
Kıskanıyorlar.
Oha.
motivasyonumuzu düşürmek için yapıyorlar.
Toka.
Tabii ki biz bugün daha çok güçlüyüz.
En büyük asker bizim asker.
Bunu mu?
En büyük asker bizim
Toka toka toka.
Bugün daha güçlüyüz.
asker.
Bugün kesinlikle günün birincisi biz olacağız.
Beğeniyor musun Allah aşkına? Öncünün yaptığı şeyi beğeniyor musun Allah aşkına? Saçını kazıdı.
Evet, çok güzel.
Askere mi gidecek bu kız ya?
Evet evet, askere gidecek.
Yani şov diyorsunuz, askere uğurluyorsunuz ya.
Kıskanma.
Postal verelim mi? Postal verelim biraz.
Ya sen hiç şov saçı yaptın mı
Tutsana.
Abiciğim sen geçsene yerine.
bu zamana kadar? Şov saçının ne demek olduğunu bile bilmiyorsun bence.
Sen bir geç yerine.
Nuray, yardıma ihtiyacın var mı?
Niye geliyorsun?
Yani gelirsen fena olmaz. Çünkü Çiğdem'le tek başıma yani idare edemiyorum. Gerçekten artık yani çıldıracak noktaya geldim. Ne yapsam olmuyor.
Biraz kendine gelir misin konuşmalarında?
Hayır dün sen memnun ettin ya makyaja, belki sana daha ılımlı davranabilir. Şöyle geçer misin hemen? Şöyle geçer misin?
Herkesin hakkını, yiğidin hakkını veriyorum ben. Bence dün makyajımı güzel bulduğum için o puanı aldım ama sen saçımı yapamıyorsun.
Bence sen gerçekten hiçbir şey beğenmemek üzere gelmişsin buraya yani. Ben artık onu anladım.
Evet evet, kuruldum geldim, evet. Saat gibi.
Kesinlikle ben artık ona inanıyorum.
Evet, haklısın.
Şu an çok mutlu olman lazım. Saçın çok güzel oluyor.
Her zaman duyduğum şeyler, çok mutlu olmalısın, saçın güzel oluyor, makyajın güzel oluyor.
Nasıl bir yardım istiyorsun?
Bana toka verebilir misin hemen?
Ne kadar sürede uzayabilir yani?
Bırak, gerek yok. Bir hafta. Bir haftada
Efendim?
Bir haftada.
mikro kaynak takılacak.
Efendim?
Mikro kaynak takılacak yere gelir.
Bir haftada mı?
Evet.
Ya sen bizi ne sanıyorsun ya?
Zaten orası bu kadardı. Ferit.
Bir haftada uzayacak.
O düşündüğün şeyi sanıyorum.
Saç bir haftada dip boyası çıkar mı mesela? Bir haftada nasıl mikro
Bir haftada yani kimi saçlarda
Benim saçım uzuyor bir
kaynak yapılacak?
evet
Kardeşim mikro kaynak
haftada.
o alakası yok.
yapman için
Sen de savunmak için her şeyi
Evet.
1,5 santim lazım.
söylüyorsun ya.
Hiç alakası yok. Bu küçücük yere bile yaparız biz.
3-4 santim.
Bir haftada benim saçımın dipleri bir santim uzuyor.
Efendim?
Ferit.
Benim saçımın dipleri uzuyor bir haftada.
Düz dur.
2 santim falan uzuyor ya.
Ya sen şimdi bilime aykırı geldin ya. Selam Bey. Bir haftada bir santim uzuyormuş saçlar.
Bir santim uzamaz da bir ay sonra mikro kaynak takabilir. Enseyi bir görebilir miyim?
Ya siz bu işi bilmiyorsunuz ya ben bilmiyorum ya.
3'te.
Enseyi görebilirler mi?
3 numara.
Çok merak ediyorum sizin yorumunuzu.
3 numara 3.
3 numara yani.
Askere giden arkadaşlarımız öyle kız.
Sen de mi Sami? Abi bir haftada ya da iki haftada bir tırnak gelse çevirir miyiz?
Yok onu tak bir iki haftada olmaz kanka be. Görünmesinden rahatsız olmazsan bir ay sonra sana mikro kaynak takabilir. Zaten üstteki saçları da kapatırsın. Hiçbir şey belli olmaz. Bir şey söyleyeyim, hiç ağlanacak hiçbir durum yok.
Normalde bak şu topuzda bu ense işe yarayacak mıydı?
Yani çok marjinal bir saç yapacak bence.
Bu topuzda ense işe yarayacak mıydı? Zaten yukarı gelmeyecekti.
Bir dakika ben de geleceğim oraya ya.
Buraya paso toka takacaktık.
Bir dakika, bir dakika.
Doğru mu? Örgü değil.
Bir dakika ya.
Başını öne eğip belki fönle yapıştırabilirdin.
Bir ay sonra uzar mı? Bir dakika.
Jöleyle falan yapıştırabilirdin.
Sonra böyle erkek şu benim saçım burası gibi olacak.
Bir dakika affedersiniz ya. Bir dakika. Bir dakika bir anlaşalım şu işte.
Oraya gerek yok.
Bir ay sonra buraya mikro kaynak mı takacak?
Bir ay sonra takar.
Nasıl takacak abicim ya?
Sen bu hep boncuk kaynak mı takıyorsun sen?
Ya siz bu işi bilmiyor musunuz ya?
Sen hep
Ben mikro
Bir santim.
bence boncuk kaynak.
kaynakla yapıyorum. Bir santim uzasa bile kardeşim mikro kaynak yapabilmen için en az 2 santim, 2 santim saç lazım en az.
Onun ucunu 0,5 yaparsın. Bak 0,5 yaparsın.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Nasıl
Aşkım bence laf
Tamam.
yuvarlayacaksın ya?
Bence de.
yetiştirmeyelim, işimize bakalım.
Yaslan. Bak hep herkese laf veriyorsun Aslı lütfen.
Makyajla birlikte
Lütfen
Bir şey söyleyeyim sana da.
işimize bakalım.
Aslı.
Evet, biz seni dün de gördük ya.
Ya neyini gördün? İkide bir de aynı.
Bize mesleği öğretmeyin.
Ya bir yerden buldun.
Gel bak örgü nasıl olur.
Örgü bilmiyorum diye bir yerden buldun. Oradan yürüyorsun. Çok güzel örgü yapıyorum dedin.
Gel canım.
Senin yaptığın örgü de gördük ya.
En harika saç oydu. Dün benim yaptığım saçtı. İzleyenler de görecek bunu.
Sana ölürüm ben ya.
Efendim?
Size göre en harika saç sizin de mankenin modelinize göre değil yani.
Ya siz ne yapıyorsunuz daha? Siz daha modelinizle nasıl konuşacağınızı bilmiyorsunuz.
Ben gayet nasıl konuşacağımı biliyorum.
Sert davranıyorsunuz.
Böyle bir model size gelseydi ben sizin tepkinizi çok merak ediyorum.
Sert davranıyorsunuz. Ne?
Böyle bir model hiçbir şey, hayır hiç yanlış anlama Çiğdem ama hiçbir şey beğenmiyorsun yani.
Bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor Nuray Hanım? Hayır yani böyle bir model size gelseydi ne demek oluyor?
Hiçbir şey beğenmiyorsun. Sen benim salonumda olsan ben kesinlikle senin saçını yapmam yani.
Emel yardıma gel.
Derim ki kesinlikle evet buyur Emel devam et derim yani.
Oldu başka, hadi herkes gelsin.
Benim salonumda olsan ben asla kabul etmiyorum.
Evet başka yok mu? Herkes gelsin. Herkes saçını yapsın.
Asla kabul etmiyorum yani böyle bir şey.
Ben Emel'i istemiyorum. Bu senin işin, sen yapacaksın saçımı.
Tabii ki burada ben kendi mesleğimi yapacağım.
Emel'in işi ayrı.
Bu benim mesleğim.
Emel makyajına baksın.
Ama sen beni her defasında böyle düşürürsen,
Peki ben gidiyorum o halde.
ben işimi yapamam Çiğdem.
Evet.
Lütfen artık yeter yani.
Bana bağırma, sesini yükseltme.
Ama yani sen de yükseltiyorsun, kusura bakma yani.
Evet, evet, evet. Bu nedir ya? Saça hakaret devamlı. Ay saçın öyle, saçın böyle.
Ben asla saça hakaret etmiyorum. Bu senin için söyledim. Ben bu saçı senin yerinde olsam 2 ayda 3 ayda bir keratin yüklerim. Mutlaka ki bir keratin yüklerim.
Ne biliyorsun? Nereden biliyorsun yapmadığımı?
Ama ben hiç bakımlı bir saç görmüyorum şu an yaptığım saçı. Can, bir tek sen kalmıştın müdahale etmeye. Evet buyur, seni de dinleyeyim.
Saçlar şov saçı mı?
Kesinlikle şov saçı. Senin anlaman lazım aslında Can.
Ay Nuray Hanım ne yaptınız yine beni? Yani ön yargı diyorsunuz da şimdi yine ne çıkacak?
Çiğdemcim onlar. Sen daha kendini görmedin Çiğdemcim. Sen şimdi Can'ın etkisinde kalma.
Evet evet çok merak ediyorum. Hep etki altında kalıyorum. Çıktığımda da aa süper bir saçla çıkıyorum.
Kesinlikle kalıyorsun Çiğdem ya.
Her zaman aynı şeyler. Evet evet.
Kesinlikle.
Tabii.
Üzgünüm ama kalıyorsun.
Evet çok. Görüyoruz yaptığın saçları.
Göreceğiz bugün.
Göreceğiz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.